Merhaba. Bugünkü sohbet konumuz sağlık turizmi nedir? Çünkü son zamanlarda e, acente firmalardan almış olduğumuz dönüşler bu şu şekilde oluyor. Sadece saç ekimi yapacağım ya da sadece e, botoks işlemleri yapacağız. Bunlar sağlık turizmine giriyor mu? Bu konularda teşvik alabilir miyiz? E, acente kabul edilebilir miyiz? E, gibi sorularla karşılaşınca da bizler de artık e, bununla ilgili bir video çekmek istedik. Sağlık turizmi bir kişinin başka bir ülkeden tıbbi hizmet almak maksadıyla ilgili ülkeye seyahat etmesiyle gerçekleşen bir turizm faaliyetidir. Yani sadece bir botoks da olabilir, saç ekimi de olabilir, plastik cerrahi tüm işlemleri kapsıyor. Bir alanda da ilerleyebilirsiniz ya da birkaç alanda da hizmet verebilirsiniz. Ee, zaten Türkiye küresel anlamda artık önde gelen ülkeler arasında sağlık turizmi ile ilgili. Bu şekilde olunca da e, ülkeye döviz getirisi yüksek olması sebebiyle devlet tarafından destek ve teşvikler artık yüksek oranda verilmekte. Teşviklerin cazibesiyle sağlık turizmi yapan acentaların ve kliniklerin işlem sayıları da gün geçtikçe artmaktadır. Bundan dolayı TÜRSAB ve sağlık yetki belgesi alarak sizler de sağlık turizminde aktif rol almak istiyorsanız bizleri arayınız.